Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün bu 3D dediğimiz kabartmalı kalpli motiflerle karşınızdayım. Şimdi bunun önce bir büyüklüğünü vereyim, ölçüsünü vereyim. Arkadaşlar bu 8 santimlik bir motif. Tabii ki bunu 10 santime çıkarmak için kenarına bir sıra daha şu trabzanlı sıradan bir sıra daha yapılırsa 10 santime çıkarılmış olur. Yani ideal boyutta, orta boyutta bir motif. Tığım 2,5 milim makasım var arkadaşlar ve bugün bu motifi beyaz ve pembe renklerle çalışacağız. Şimdi önce pembe rengimi alıyorum. Orta kısmı için hemen başlıyoruz. İpim aşırı kalın değil. İpinizin kalınlığına göre kendinizi ayarlayın lütfen. Ölçüler orta kalınlıkta bir ip bu. Akrilik ve koton karışımı. Şimdi hemen başlangıç kısmımı ipimi tutarak yapıyorum. Ve buraya 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. İlk yaptığım kısmın içerisine, zincirin içerisine kaydırma yapıp küçük bir halka elde ediyorum. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvarlağın halkanın içerisine arkadaşlar tekli trabzan yapıyoruz. Tığ üstü aldım. 3 tane zincir var tığımda. İkisini çıkardım, ikisini çıkardım. Tekrar tığ üstü alıyorum. İkisini çıkardım, ikisini çıkardım. Şimdi bu 3 zincirde bir trabzan sayıyorum ve burayı tamamlamış oluyorum. Arada 3 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere 3 tane tekli trabzan yapıyorum. Şu elimin altında olunca belki görüntünüzü etkiliyordur. Şöyle kenara çekeyim. Yine 3 zincir çekiyorum arada. İlk sıram bu şekilde üçerli tekli trabzanlardan oluşan. Çünkü kare şekliyle başlıyoruz başlangıçtan itibaren. O yüzden şu ipimizi de gördüğünüz gibi arada gezdiriyorum. İyice sağlam ve temiz bir görüntüsü olacak. Sonra da onu keseceğiz arkadaşlar. Evet, sona geldim. 1, 2, 2 zincir çektim. Şimdi şuradaki 3 zincir çektiğimin tepesine arkadaşlar minik bir trabzan yaparak kaydırma, minik bir trabzanla kapattım. Ortada kalmak istiyorum çünkü ipimin ortadan devam etmesini istiyorum. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. <clears throat> Burada bu 3 zincirimi birinci trabzan sayıyorum. Yanına Bir tane daha trabzan yaptım. Şimdi şurada arkadaşlar 3 tane trabzan var ya, üçünü de tepesine batmamız gerekiyor. Ama burada trabzan yapıp şuraya battığım için şuraya batmak zor olacağı için ben buraya 2 tane yapmayı, artı 2 yapmayı tercih ediyorum. Yani burada ilk başladığımda 3 tane trabzanım var. Şimdi önüme gelen boşluğa, rahat batacağım boşluğa batıyorum. 4 oldu. Onun yanındakine batıyorum. 5 oldu. Şimdi köşeye geldim. Köşelerde artı 2 artırmamız var. Hemen 2 tane daha yapıyorum. 7 oldu. Yani köşede ikinci sırada her bir köşede 7 tane trabzanımızın olması lazım. 3 zincir çektim. Yine artı 2'mi yapıyorum. 2 tane önden, 2 tane de sondan artırıyoruz arkadaşlar. 3 de burada vardı zaten. Otomatikmen 7 oluyor. Şimdi hemen önüme gelen ilk trabzanın tepesine batıyorum. Onun yanındakine, onun yanındakine 5 oldu. Artırmamı yapıyorum. 2 tane. 7 oldu. Yine 3 zincir çekiyorum. Arkadaşlar bu motifi farklı renklerle çok güzel fotoğraflarını görmüştüm Pinterest'te. Çok hoşuma gitmişti. Nasip bugüneymiş. Sizinle örmek için. Birkaç gün önce modeli çıkardım. Evet, son sırama geldim. Son köşeme geldim arkadaşlar. Hemen burayı da trabzanlarımı tamamlıyorum. Üçüncü sıramıza geçeceğiz. Şimdi yine köşedeyim. 2 zincir çektim. Tığ üstü aldım. Buradaki 3 zincir çektiğim kısmın üzerine küçük bir trabzan yap. Küçük trabzandan kastım şu. Eğer bu zincirleri, ipleri çok çekmezseniz yaptığınız trabzan minik bir trabzan olur şu şekilde. Ama şöyle yaparsanız bakın, uzun bir trabzan yapmak istiyorsanız şöyle. Bakın şimdi nasıl olduğunu göstereceğim. Şunu böyle aldınız. Şuraları geniş çektiniz. Şöyle uzun yaparsanız bakın upuzun bir trabzanınız olur. Bunu kastediyorum. Yani minik tutuyorum ipleri. O zaman küçük bir trabzan oluyor. Çok böyle yakın. Bakın çok küçük bir trabzan oldu. Bunu kastettim. Şimdi arkadaşlar şu sıradayız. Şurayı yapacağız. Burada ne yapıyoruz? Şimdi 7 vardı zaten bizde, 7 tane trabzan. Yine 2 baştan 2 sondan artırma yaparak bu kısmı yapacağız. Hemen başlayalım. Yani sayımız 11'e çıkacak arkadaşlar.
Şimdi 4 oldu. 5 6 7 8 9 10 ve 11. Normal, güzel, düzgün bir kare şeklinde ilerliyoruz. 3 zincir çektim. Yine artırma yaparak başlıyorum bu köşeye ve trabzanların üzerine batarak ilerliyorum. Sonunda yine 2 artırma yapıyorum. Burayı tamamlayalım, dönelim. Arkadaşlar sıra sonuna geldim. Şimdi şu kısmı yapacağız. Zaten tek bir hani biraz daha böyle acaba nasıl oluyor diyebileceğimiz yer burası. Diğer taraflar gayet kolay. Şimdi sıra sonundayım. Hemen yine 2 zincir çekiyorum ve burada minik bir tekli trabzan yapıyorum. Şöyle. Şimdi elimizde burada 11 tane trabzan var. Bu 11 trabzanı 5'ini bir şey için, şu bir 5'ini şu yaprak için, 5'ini bu yaprak için kullanacağız. Ortadaki zaten batma yerimiz olacak. Şimdi buradan bir zincir çekiyorum. 1 2 2 tane atlıyorum. Şurada üçüncüye arkadaşlar bir tane tekli trabzan yaptım. Yine aynı yere bir tane daha yaptım. Yine aynı yere bir tane daha yaptım. Yine bir tane daha yaptım. 4 tane yaptım. Yani bu aslında yaprağımızın yarısı olmuş oldu. Şimdi bundan sonrakileri yanındaki boşluğa geçiyorum ve ona batıyorum. Yani bir tane aynı yere hepsini değil de bölmüş gibi olduk arkadaşlar. Şimdi bir tane daha, bir tane daha ve bir tane daha. 4 tane. 4 taneyi buraya yaptım. Şimdi bir tane atladım. Bir sonrakine kaydırma yaptım. Şimdi burada da bir zincir çektim. Bir tane atladım. Bir sonrakine 1 2 aynı yere batıyorum arkadaşlar. 3 ve 4. 4 tane tekli trabzan yaptım. Şimdi yanındakine geçtim. 1 2 3 4. Buraya da 4 tane tekli trabzan yaptım. Bu şekilde. Sonra 1 2 2 zincir çektim. Hemen şuradaki ilk trabzanın tepesine kaydırma yaptım. Şimdi bir zincir çektim. Bir tane atladım.
İkincinin tepesine, bir dakika, diğerinde kaç tane atladık? 2 tane atlamışız. Çok fark etmemiş. Tamam, bir tane de atlayabiliriz, iki tane de. Çünkü aradaki kamufle oluyor, problem olmuyor. Şimdi buraya yine 4 tane yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Şimdi hemen yanındakine kalan 4'ü yapıyorum. 1, 2. Toplamda 8 tane trabzanımız olacak. 8 tane trabzanım oldu. Şimdi bakın geride kaç tane kaldı? 2, 4, 6. Ben ne yapıyorum hemen? Şu hemen yanımdakine değil, onun yanındakine kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. Onun yanındakine yine aynı şekilde. Yani 4 tanesini bunun içine, 4 tanesini bunun içine olacak şekilde burada yapraklarımı tamamlayıp şu en sondakine kaydırma yapıyorum. En sondaki trabzanın üzerine kaydırma yapıyorum. Anlaşıldığını düşünüyorum. Bu şekilde sıramı tamamlayayım. Arkadaşlar sıra sonuna geldim. Şimdi hemen şu önümdeki son trabzanın tepesine kaydırma yapıyorum. Buradan 2 zincir çekiyorum. Yine şuradaki boşluğa, şunun tepesine de olabilir. Şuraya kaydırma yapıp ikisini birleştiriyorum. Şimdi arkada şu yeşil iple yapılmış ya burada. Şimdi ben beyazla yapacağım. Onların batımını, yani buradaki trabzanları yapacağımız yuvaları hazırlayacağız. Yani zincirlerle buraya bir halka oluşturacağız. O halkanın içerisine de bu yeşil iplerimizi doldurmuş olacağız. Bu şekilde bunlar üstte kalacak. Orası altta kalmış olacak. Şimdi o kısmı hazırlayacağız. O yüzden şöyle elimizle bunu böyle hafif öne doğru eğiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. İpinizin kalınlığına göre ayarlayın arkadaşlar. Mesela 5 zincir az geliyorsa 6 zincir çekin ki bu böyle bunları büzmesin. Yani modelini bozmasın. Şimdi şu an benimkisi 5 zincir yeterli olacak gibi duruyor. Şuradan nereye batıyoruz? Şu ikisinin arasında şurada kaydırma yaptık ya şuraya. Arkadan buraya batacağız arkadaşlar. Şöyle eğiyorum. Eğdim. Şuradan hemen şu kısma şuradan giriyorum. Şuradan çıkıyorum. Buraya bir kaydırma yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. 5 az oldu arkadaşlar. İpim ince bayağı. 6 zincir çektim. Şimdi hemen buraya geldim. Burada da nereye batıyorum? Şurada hani kaydırma yaparak şurada ilerlemiştim ya. Onların ikisine birden şöyle. İki sıraya birden, yani da altta 3 zincir çekmiştik. Üstte de geçerken 2 zincirle bağlantı yapmıştık. İkisine birden şöyle bir ister kaydırma yapın, ister sık iğne yapın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yine şunu eğiyorum. Şuradaki altta iki yaprağın arasındaki bağlantı yerine bunu bu şekilde kaydırıyorum.
Bakın şöyle halkalarımız oluşuyor. Şimdi tekrar tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dedim. Geldim. Hemen şurada köşem var benim. Bakın öncesinde 3 zincir çekilmiş, sonrasında 2 zincirle buraya kaydırma yapmıştım. Şimdi içinden alıyorum. İkisini bir birleştiriyorum. Kaydırma yapıyorum. Yine 6 zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde. Şu kısmın arkadaşlar içten renk aynı olduğu için belli de olmuyor. Bak bu renkli o yüzden yaptık mesela. Şuradan giriyorum, şuradan çıkıyorum. Hiç sorun olmuyor. Görsel bir kirlilik yok. Sıkıntı değil. Halkalarımızı oluşturuyoruz ve sonra beyaza geçeceğim ben. Siz tabi hangi rengi tercih ettiyseniz. Şimdi yine tepeye geldim. Şu orta kısma geldim. Köşeye daha doğrusu geldim. Köşede yine sık iğnemi yaptım. Yine 6 zincirimi çektim. Birazdan pembe iple işimiz bitecek. Yine şuradan hemen çeviriyorum. Şunlar şuradan. Çok problem değil. Güzel bir yerdeyse ve görüntü kirliliği yoksa ben yerini tespit edemedim diye strese girmeyin. Şimdi ben demek istediğimi bir daha göstereceğim size. Şu ipimi bir keseyim de temiz görünsün. Yani mesela şuradan şunun tepesine battınız. Hiç problem değil. Ya da benim yaptığım gibi şunların ikisinin arasındaki bağlantı yerine battınız. Problem değil. Önemli olan düzgün durması. 2, 3, 4, 5, 6 ve bizim elimizde bu halkacıklarımızın oluşmuş olması. Şimdi şuraya geliyorum. Hemen buradan. Evet. Burayı tamamladım. Bir zincir çekiyorum ve pembe ipimize bay bay diyoruz. Bu ipi içinde yürüteceğim arkadaşlar. Bakın düzgün bir şeklimiz oluştu. Şimdi beyaz da zaten tam formunu almış olacak. Hemen beyaz ipimi alayım. İstediğim ton kalınlıkta yeşil ipe ulaşamadım. Bir yeşil ip internetten satın aldım ama çok kalın geldi. Yani mesela şunda kullandığım yeşil ip bayağı bir kalın bir ip. Pardon, bu o değil. Bu akrilik. O daha kalın bir ip. <clears throat> Şimdi başlayacağız arkadaşlar. Kusura bakmayın. Boğazım biraz <clears throat> gıcık yaptı. Su içeyim dedim. Şimdi şu köşelerden birinden başlayalım. Şuradan ipimi sabitliyorum. <coughs> 3 zincir çekiyorum. <coughs> Şimdi köşemizin hemen kanadını hazırlıyoruz. 2 tane 3 zincirin bir trabzan, yanına bir trabzan daha yaptım. 3 zincir çektim. Aynı yere 2 trabzan daha yapıyorum. Köşemi oluşturuyorum. Bakın.
2 trabzan, 3 zincir, 2 trabzan. Şimdi arkada ayarladığımız, hazırladığımız kısma çalışacağız arkadaşlar. Şöyle. Şuradaki oluşturduğumuz halkalarımız var ya, onun içine çalışacağız. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4. Bakıyorum 4 tanesi doldurmuş mu? Bence doldurmuş. Dolayısıyla hemen şöyle yapıyorum. Buradaki bağlantı yerimin tepesine de bir tane yapıyorum. Bu daha düzgün durmasını sağlayacak. Üst sıraya geçtiğimizde burası tamamen dümdüz olmuş olacak. Arkadaşlar şurada 6 zincirden sonra buraya bağlantı yapmıştık ya. Onun üzerine de bir tane yaptım. Şimdi yine devam ediyorum. İpimi de gezdiriyorum. 1, 2, 3, 4. Ve şimdi köşeye geliyorum. Köşeye geldiğimizde şunların ikisine birden batıyoruz arkadaşlar. Yani şurayı komple batıyoruz. Şu ipimi düzelteyim biraz. Uzun uzun trabzan yapıyorum. 2, 3 zincir çektim. Trabzanların sapını, zincirini uzun tutalım. Bakın şöyle uzun uzun. 1, 2 tane daha. Şimdi arada zincir yok. Hemen şunu yatırıyoruz. Arka taraftan ilerliyoruz. Kutucuğun içerisine 1, 2. İpiniz çok ince durduysa arkadaşlar 5 tane trabzan yapın. Ben 4 tane yaptım. Yeterli gibi geldi ama 5 yapsam daha dolgun, daha da düzgün durabilirmiş. Ama öyle başladım. Şimdi öyle devam edeyim. 4 tane yaptım. Şu orta bağlantının üzerine de bir tane yaptım. Onun da 5 oldu. 1, 2, 3 ve 4. Hemen şurada köşeme geliyorum. Uzun trabzan çekiyorum bakın. Uzun yapıyorum. Daha kare şekli daha belirgin olsun diye. Arada 3 zincir. Yine aynı yere uzun böyle biraz çekiştirerek. Üçlü ikili trabzan yapmaya gerek var mı? Onu da gerek görmedim. Çünkü bu yeterli oluyor. Ama o da denenebilir. Şimdi yine arkaya çalışıyorum. Yine buraya 4 tane. Aynı şeylerin tekrarı arkadaşlar. Yine dediğim gibi ipinize göre bakın. Önemli olan şu. Mesela diyorum ya 4 de yapabilirsiniz, 5'te. Burada esas olan şu. Burada 4 yaptınız. Bir sonrakinde 5 yaparsanız o problem. Ama hepsinde 5 yaptınız. Bütün sıra 5'er, yani bütün kutucuklar içine 5'er tane trabzan yaptıysanız hiçbir problem yok.
Ama birinde 4, birinde 5 yaparsanız o problem nasıl bir problem? Sonra bunları motifleri birleştireceğiniz zaman şuradaki trabzan sayıları denk gelmezse bunların bağlantısını yaparken problem yaşarsınız. Çünkü neden? Bunları karşılıklı bağlantılarını sağlıyoruz ya. Burada 20 tane diyelim trabzan var. Burada 18 tane var. 2 tane trabzanı ne yapacaksınız? O zaman birazcık problem oluşturabiliyor. Onu da kamufle etme yolları var ama çok da güzel, iyi sonuç vermiyor. O yüzden baştan işi sağlam tutmak lazım. Yani hangi kutucukta kaçar tane yapmayı planladınız? 5'er tane ise hepsinde 5 tane yapın. Onu kastediyorum arkadaşlar. Şimdi ortaya yine batıyorum. Bu şekilde bu sırayı tamamlayacağız. 2, 3 ve 4. Köşeye geldim yine. Ben bu sırayı tamamlayayım arkadaşlar. Videoyu uzatmayayım. Bitireyim geleyim. Evet, sıra sonuna geldim. Hemen şuradaki 3 zincir çektiğim kısmın tepesine kaydırma yapıyorum. Ve bağlantımı yapıyorum. İlk sıramızı tamamladık. Bakın şu şekilde arka görüntüsü böyle. Hemen 3 zincir çekip bir üst sıraya geçiyorum. Aynı yere bir daha batıyorum. Şimdi köşemin içerisine 2 tane trabzan yaptım. 3 zincirimi çektim. Yine artırıyorum, artırma yapıyorum burada. 2 trabzan yaptım. Şimdi arkadaşlar bir önceki sırada yaptığımız bütün trabzanların tepesine batarak tekli trabzan yapıyoruz. Tamamen trabzan sırası bu. Şu şekilde. Şimdi bu <clears throat> bir önceki sıra çok görünmüyordu. Şimdi asıl bu sıra görünür olacak. Zevkli örülen, bir zorlu olmayan bir model. Büyüklüğü de dediğim gibi sıra sayısına bir sıra daha üstüne gidilirse daha da görsel olarak daha büyük görüntü elde edilmiş olur. Hem de istenilen, yani 10 santime çıkabilir o zaman. 10 santim de güzel bir ölçü motif için. Gerçi çok büyük modellerde çalıştık sizinle. 15 santim olan modelimiz de vardı. 18 santim de vardı galiba. Şimdi bunu da bitireyim. Şuraya geleyim, göstereyim.
Bu beyaz ipin hem duruşu çok güzel hem de örmesi kolay. Bu kalitede her renkten ipim olsa ne güzel olurdu. Yani alıyorum ama istediğim gibi internetten olunca istediğim şekilde de gelmeyebiliyor. Şimdi bakın modelimiz ortaya çıkmış oldu. Bir sıra daha örebiliriz aslında. Bir sıra daha yapalım bence. Bir de o halini görmüş olalım. Bunu bu şekilde tamamlayalım. Sıra sonunda görüşelim arkadaşlar. Bir sırada sıra sonuna geldim. Bir sıra daha yapmaya karar verdim. Farkını görme adına, ama onu pembe renkle yapacağım. O yüzden ipimi kestim. Pembe renkle yapmamdaki amaç ne? Kenar bordürü gibi gözüküyor. Çok şirin oluyor. Ben o tarzı çok sevdim. Yani içindeki bir renkten kenarına bir sıra daha. İster bu sık iğne olsun, isterse trabzan sırası olsun. Çok tatlı ve güzel gösteriyor. Deneyelim. Denemesi bedava derdik küçükken. Aynen öyle. Şimdi 3 zincirimi çektim. 2 trabzanımı yaptım. Arada 3 zincirimi çekiyorum. Başlangıç farklı başlanabiliyor. Ben bu şekilde köşeyi direkt yaparak başlamaya alışmışım. Bazen bunu farklı şekillerde de yapabiliyoruz. Köşenin yarısını yapıyoruz, yarısını dönüşte yapıyoruz. Öyle de olur. Önemli olan motifimizin düzgün olması. Şimdi normal bu trabzanların her birinin üzerine batarak ilerliyoruz. Sadece başlangıçta ve sonda 2 tane trabzan artırmış olacağız. Yani sayımız artmış oldu. Trabzan sayımız. Trabzan sayısını da söylemem işinize yararsa onu da sayıp söyleyebilirim. Yeni başlayanlar panik olabiliyor. Acaba çok mu oldu, az mı oldu gibisinden. Şöyle hemen yapayım, sonra da bir sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21. 21 tane bir sırada 21 tane tekli trabzanım olacak arkadaşlar. Bakın. Çerçeve gibi. Yani kenar çerçevesi yapılmış gibi olacak. Bu şekilde artı 2 buradan, artı 2 buradan. Şuradakilerin hepsinin üzerine zaten batacağız. Bu şekilde tamamlayalım motifimizi ve buluşalım. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Hemen kaydırma yapalım ve ipimizi keselim. Bir zincir çekiyoruz. İpimizi kesip hemen sonra şu ipimizi gizleyelim. Şey gibi oldu, pamuk şeker gibi oldu renkler. Hemen ipimizi şuradan gezdirelim içten.
Şöyle elimizle düzleştirelim. Evet. Şu şekil. Şimdi bir sıra daha yaptığımız için tabi diğerinden biraz daha belki büyük durmuş olabilir. Ama yine de bu daha büyük, yani şunda bir sıra daha yapmış olsak daha büyük elde ederdik. Çünkü bu akrilik. Full akrilik. Akrilik biraz kalın duruyor. Şimdi hemen bunun ölçüsünü vereyim. 9 santime, 9, 8,5 santim. Şimdi şuna bakın. Bu da 8 santime yakın. Yani ipimin biraz ince olması bunu 10 santim yapmadı. Ama ipiniz biraz daha kalınsa ya da akrilikle yapıyorsanız 10 santim olabilir. Bizim için önemli olan şu görselliği ve güzelliği. Bence oldukça güzel oldu ikisi de. Yani iki farklı iple deneyecek olanlar için de güzel bir görüntü. Umarım videoyu buraya kadar izlemişsinizdir. Benimle birlikte örmüşsünüzdür. Bu harika motiflerden sizler de çok güzel şeyler yapabilirsiniz. İnanıyorum yapacağınıza da. Ördüğünüzde ekran fotoğrafını Instagram'dan benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, yorum ve beğenide bulunmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.